Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yeni kabinesini açıkladıktan sonra hızla uluslararası görüşme trafiğine başladı. Dün gece Dolmabahçe ofisinde NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'i kabul etti. Yaklaşık bir saat süren görüşmenin en önemli başlığı İsveç'in NATO üyeliğiydi.
Dolmabahçe önemli bir görüşmeye ev sahipliği yaptı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Dolmabahçe ofisinde NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'i kabul etti. Kabul yaklaşık bir saat sürdü. Kabulde Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın ve NATO yetkilileri hazır bulundu. Görüşmenin ana konusu İsveç'in NATO üyeliğiydi. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg görüşmenin ardından açıklamalarda bulundu. Türkiye son derece verimli bir NATO müttefiki olduğunu, İsveç'in Türkiye'nin endişelerini karşılamak istediğini söyledi. Görüşmede 12 Haziran'da İsveç, Türkiye ve NATO'nun bir araya gelmesi kararlaştırıldı. Türkiye teröre verdikleri destek nedeniyle İsveç'te Finlandiya'nın NATO üyeliğini başta veto etmişti.
Stoltenberg İstanbul'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşürken İsveç yeni bir PKK provokasyonuna sahne oldu. Terör örgütü yandaşları saatlerce polis korumasında terör örgütü yanlısı gösteri yaptı. Terörist başı Öcalan'ın posterlerini taşıdı.
Bu eylemi 3,5 saat boyunca polis eşliğinde yaptılar. Görüntüler NATO'ya girmek isteyen İsveç'ten. Ülke bir kez daha terör örgütü PKK destekçilerinin protesto gösterisine sahne oldu. Terör yandaşları başkent Stockholm'de toplandı. 1 Haziran'da yürürlüğe giren yeni terör yasasının iptalini istedi. PKK sempatizanları yasanın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ait olduğunu savundu. İsveç parlamentosunun Erdoğan'a boyun eğdiğini öne süren terör yandaşları İsveç hükümetini istifaya davet etti. Terör örgütü destekçileri örgütü simgeleyen bez parçaları ve elebaşı Abdullah Öcalan'ın posterlerini de açtı. Polis eşliğinde 3,5 saat gösteri yapan terör örgütü destekçileri İsveç parlamentosunun önüne kadar yürüdü. İsveç polisi terör yandaşlarının yürüyüşüne engel olunmaması için polis yürüyüş güzergahındaki yolları kısa süreliğine trafiğe kapattı.
Ve Türk Dışişleri bundan sonra Hakan Fidan'a emanet. Fidan görevi Çavuşoğlu'ndan resmen devraldı ve göreve başladı. Son 13 yıldır Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başında olmasına rağmen kamuoyu sesini ilk kez bu vesileyle duymuş oldu. Fidan ilk konuşmasında milli dış politika vizyonunu ilerletmeye devam edeceğim sözü verdi. Dünya da bu bayrak değişimini ilgiyle izledi.
Bayrağı devretme sırası bize geldi.
Devletimize, milletimize, vatanımıza hayırlı uğurlu olsun. Allah mahcup etmesin.
13 yıl boyunca istihbaratın başında oldu ama kamuoyu bugün ilk kez sesini duydu. Hakan Fidan, Mevlüt Çavuşoğlu'ndan görevi devralarak Türk Dışişleri'nin başına geçti.
Devletimizin her türlü etki alanından bağımsızlığı ve milletimizin iradesinin egemenliği esasına dayanan milli dış politika vizyonunu ilerletmeye devam edeceğim.
Dışişleri Bakanlığı'ndaki devir teslim aslında iki yakın dostun bayrak değişimiydi. İkisi de özellikle bunu vurguladılar.
Hakan kardeşim uluslararası ilişkilerin teorisi kadar pratiğine de hakim bir dava arkadaşımdır.
Kendisiyle arkadaşlığımız yüksek lisans ve doktora yaptığım yıllarda aynı sıralarda başladı. Yıllar sonra kendisi Dışişleri Bakanlığı'na, ben MİT Başkanlığı görevlerine getirildik. Bu süreçte çok büyük bir uyum ve güven içerisinde kritik ve zorlu görevleri birlikte ifa ettik.
Böylece Dışişleri Bakanlığı'nda Fidan dönemi başlamış oldu. Amerikan Forbes dergisi de bu dönemi Türkiye'nin istihbarat şefi bir numaralı diplomat oldu başlıklı yazıyla duyurdu. Analizde herkesin Fidan'ın zekasını ve stratejik becerisini bildiğini, yeni görevinin Fidan'a küresel sahnede silinmez bir iz bırakmak için çok önemli bir fırsat sunduğunun altı çizildi. İngiltere Dış İstihbarat Servisi MI6'in başkanı Richard Moore ise Fidan'ı tebrik etmek isterken gündem oldu. Çünkü tebrik mesajında Fidan'a ait olmayan sahte bir hesabı etiketledi. Aynı zamanda İngiltere'nin eski Ankara Büyükelçisi olan ve çok iyi Türkçe konuşan Moore hatasını fark edince Türkçe yeni bir paylaşım yaptı. Hay aksi, bu utanç verici ama hesap bir parodi olsa bile iyi dileklerim gerçek dedi.
Bir devir teslim töreni de Milli Savunma Bakanlığı'ndaydı. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler üniformasını çıkardı. Haliyle rütbesine veda etti. Takım elbisesini giyip bugün eski silah arkadaşı ve komutanından görevi devraldı. Hulusi Akar, Milli Savunma Bakanlığı koltuğunu Güler'e teslim etti. Görünen o ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde artık karargahtan bakanlığa yeni bir gelenek oturuyor.
Karargahta uzun yıllar omuz omuza çalışan iki silah arkadaşı birbirlerine çiçek verdiler. Milli Savunma Bakanlığı aslında iki komutanın devir teslim törenine tanık oldu.
Milli Savunma Bakanlığı görevini devralan yarım asırlık silah ve mesai arkadaşım, çok değerli kardeşim, emekli Orgeneral Sayın Yaşar Güler'i kutluyor.
Ve emir komutasında başarılarınızın devam edeceğine bütün kalbime inanıyorum.
Üniformamı alnımın akıyla çıkarmanın onurunu yaşarken Milli Savunma Bakanlığı gibi önemli bir göreve layık görülmenin de haklı gurur ve mutluluğu içerisindeyim.
Yaşar Güler üniformasını çıkardı, rütbesine veda etti. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'dan görevi devraldı. İlk mesajı terörle mücadele oldu.
En son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar mücadeleyi sürdüreceğiz. FETÖ ile mücadelede de artan bir azim ve kararlılıkla sürdürülecektir.
Akar, 15 Temmuz hain darbe girişiminin ardından Genelkurmay Başkanlığı'ndan Milli Savunma Bakanlığı'na geçmişti. Orduda komutanların rütbe ve görev yerleri genelde bir sonraki adreslerini belirliyor. Bu bayrak değişimi de Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde Milli Savunma Bakanlığı'nda artık karargah geleneğinin başladığını gösteriyor.
Devir teslim mesaisinde adres sadece bakanlıklar değildi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay da görevini Cevdet Yılmaz'a devretti bugün. Yılmaz'ın selefine söylediği sözler gülüşmelere neden oldu. Çalışma Bakanlığı'ndan Ulaştırmaya, Enerjiden Gençlik ve Spor Bakanlığı'na diğer koltuklarda bugün yeni sahiplerine kavuştu.
Şerefle yürüttüğüm Cumhurbaşkanlığı Yardımcılığı görevini bugün itibariyle çok değerli dostum, değerli kardeşim Cevdet Yılmaz Bey'e devrediyorum.
İşte bu sözlerle devretti 5 yıldır sürdürdüğü görevini. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay koltuğunu Cevdet Yılmaz'a emanet etti. Beştepe'de gerçekleşen devir teslim töreninde esprili anlar da yaşandı. Cevdet Yılmaz'ın Selefi Fuat Oktay'a söylediği bu sözler salonda gülüşmelere neden oldu.
Bütçe görüşmelerinde muhalefet haksız bir şekilde hep atanmış, seçilmiş tartışmaları yapardı. O tartışmalara da bir son noktayı koymuş olacak Sayın Cumhurbaşkanımız.
Bir diğer görev değişimi de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndaydı.
Türkiye'de ekonomik ve sosyal gelişmeyi birlikte sağlamak meselenin esasıdır.
Yeni bakan Vedat Işıkhan, Vedat Bilgin'den devraldı görevi. Hitabında Türkiye Yüzyılı vurgusu yaptı.
Türkiye yüzyılına yakışacak şekilde memurlarımızı, işçilerimizi, tüm çalışanlarımızı koruyacak bir anlayışla süreci yönetme arzusundayız.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nda da hareketlilik vardı.
Enerjide bağımsızlık mücadelesine büyük katkılar sağlayarak bugüne getirmiş olduk.
Alparslan Bayraktar görevi Fatih Dönmez'den teslim almaya eşi ve iki küçük kızıyla geldi. Konuşması sırasında da duygulu anlar yaşadı.
Beni bugünlere getiren çok kıymetli anne babama, her daim bana destek olan eşime ve küçük kızlarıma teşekkür ediyorum.
Bizleri Türkiye yüzyılına taşıyacak projelerde sizden devraldığımız bu bayrağı inşallah daha ileri taşıma azmi ve gayreti içinde olacağız.
Görevi devretme sırası Adil Karaismailoğlu'ndaydı.
Çok büyük mühendislik hikayeleri yazıldı. Onlar içerisinde bizim de adımızın geçmesi bizim için çok büyük bir onurdur.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı yerleşkesinde düzenlendi tören. Yeni Bakan Abdülkadir Uraloğlu devraldı bayrağı. Konuşmasında da önümüzdeki dönemde yapılacaklara işaret etti.
Aydın Denizli otoyolunu inşallah bitireceğiz. Antalya Alanya otoyolunu, Ankara Kırıkkale Delice otoyolunu, Başakşehir Nakkaş otoyolunu da inşallah yakından takip ederek yürüteceğiz.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndaysa Derya Yanık ve Mahinur Özdemir bir aradaydı.
İktidara gelirken verdiğimiz söz kimsesizlerin kimsesi olmak sözüydü.
Eski kabinenin tek kadın üyesi Yanık görevini yeni kabinenin de tek kadın üyesi olan Mahinur Özdemir'e emanet etti. Yeni vizyonu açıklamaksa Özdemir'e düştü.
Toplumun bütün kesimlerini kucaklayan yapısıyla kendi değerlerinden, medeniyetinden aldığı güçle Türkiye yüzyılına hazır.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda düzenlenen törende ise Mehmet Muharrem Kasapoğlu görevi Osman Aşkın Bak'a devretti.
Liderimizin öncülüğünde ezberleri bozduk. Bundan sonra da ezber bozmaya devam edeceğiz.
Çıtayı yüksek tuttular Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde. Biz de bu bayrağı alıp daha yükseğe taşımak için çalışacağız.
Bu arada bir son dakika gelişmesi var sırada. AK Parti ve MHP grubu Meclis Başkanlığı için İstanbul Milletvekili Numan Kurtulmuş'u aday gösterdi. Meclis 7 Haziran Çarşamba günü toplanacak. Başkanlık seçimi için takvim o gün netleşecek. Cumhur İttifakı'nın milletvekili sayısı 322. İlk turda seçilmesi mümkün değil ama Kurtulmuş'un ikinci turda seçilmesi ve yeni meclis başkanı olması kesin. Ve CHP lideri Kılıçdaroğlu yeni A takımını belirledi. Partinin yeni Merkez Yönetim Kurulu belli oldu. Üye sayısı 17'den 15'e indirildi. Oğuz Kağan Salıcı'nın görevini yürüttüğü parti örgütü ise Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'na bağlandı. Kılıçdaroğlu kurultaya bu vitrinle gidecek.
Eski MYK'da yer alan 4 isim yerini korudu. 17 olan Merkez Yönetim Kurulu üye sayısı 15'e düştü. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yeni A takımı açıklandı. Oğuz Kağan Salıcı'nın başında olduğu parti örgütü doğrudan Kılıçdaroğlu'na bağlandı. Yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Akın oldu. Yüksel Taşkın'ın yürüttüğü sosyal politikalardan sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı koltuğuna Aylin Yaman oturdu. Tanıtım ve halkla ilişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığına ise Aysu Bankoğlu getirildi. İşveren örgütlerine Lale Karabıyık, doğa haklarına Semra Dinçer, yurt dışı örgütlenmesine Tahsin Tarhan, Bilim Yönetim ve Kültür Platformu'na Yunus Emre, hukuk ve seçim işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığına da Zeynel Emre görevlendirildi.
İşçi sendikaları ve meslek kuruluşlarından sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı görevi Hasan Efe Uyar'a emanet. CHP Genel Sekreteri ise Neslihan Hancıoğlu oldu. Önceki MYK'dan gelen isimler de var. Bülent Kuşoğlu, idari ve mali işlerden sorumlu. 14 Mayıs seçiminden sonra Onursal Adıgüzel'in yerine Bilgi ve İletişim Teknoloji Başkanlığı'na getirilen Devrim Barış Çelik de bu göreve devam edecek. Faik Öztrak'ta açıklanan yeni MYK'da yine parti sözcüsü olarak mevcut durumunu koruyanlardan. Yeni MYK'da yeni alanda açıldı. Sosyal Medya Yönetimi Genel Başkan Yardımcılığına Eren Erdem getirildi.
Mehmet Şimşek 5 yıl sonra yeniden ekonominin dümenine oturdu. Şimşek'in Hazine ve Maliye Bakanlığı'na piyasalar olumlu tepki verdi. Borsa İstanbul güne yükselişle başladı.
Türkiye'nin rasyonel bir zemine dönme dışında bir seçeneği kalmamıştır.
Selefinden görevi devraldı. İlk mesajlarını piyasa yakından izledi. Türkiye ekonomisi 5 yıl sonra yeniden Mehmet Şimşek'e emanet.
Makro finansal istikrarı önceliklendireceğiz.
Mehmet Şimşek sadece Türkiye'ye Hazine ve Maliye Bakanı olarak atanmadı. Üzerinde şu anda çok büyük bir sorumluluk var. Bütün Türkiye ondan çok şey bekliyor, çok güveniyor.
Şimşek'in ekonomide koltuğa oturmasının ardından piyasaların nasıl tepki vereceği merak konusuydu. Kapalı çarşı esnafı Şimşek'ten umutlu. Bugün serbest piyasada dolar 21 lira 30 kuruş, euro da an itibariyle 22 lira 80 kuruş seviyelerinde.
Piyasalarda Şimşek etkisi sabah saatlerinde kendisini gösterdi.
Gerçekten bir başarılı bir bakanımızdı maliye açısından. Şu anda da başarılı olacağına inanıyorum.
Borsa İstanbul Şimşek'e hoş geldin dedi. Güne yükselişle başladı. BIST 100 endeksi Mart ayından bu yana ilk kez 5200 puanı aştı.
Mehmet Şimşek'in göreve geçmesiyle birlikte borsada yükselişe geçti. Gram altın ve çeyrek altınsa yatay seviyede hareket ediyor.
Kabine açıklandıktan sonra yanlış hatırlamıyorsam 30 kuruş civarında dolar düşmüştü. İlerleyen dönemlerde de her ne kadar artıyor olsa da bu artışın seviyesinin daha az olacağını düşünüyorum ben.
Elinde birçok imkanı var aslında. Neden? Kural koyucu. İstediğini yapabilir.
Peki Mehmet Şimşek ekonomide hangi bürokratlarla çalışacak? En kritik yer Merkez Bankası Başkanlığı. Amerika'da müthiş Türk kızı olarak tanınan Hafize Gaye Erkan'ın adı geçiyordu biliyorsunuz. Erkan ailesiyle birlikte Ankara'ya geldi. Şimşek de özel bir görüşme yaptı bugün. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la da bir araya gelmesi bekleniyor. Eğer Erkan atanırsa Merkez Bankası'nın ilk kadın başkanı olacak.
Hazine ve Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek.
Ekonomide yeni dönemin patronu Mehmet Şimşek oldu. Peki paranın patronu bir kadın olabilir mi?
It was time for a change and for a new challenge.
Amerika Birleşik Devletleri'nde müthiş Türk kızı olarak tanınan Hafize Gaye Erkan'ın ismi ilk Cumhurbaşkanlığı kabinesinin açıklandığı akşam gündeme geldi. Şimşek, Erkan'ı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a önerdi. Bankacılık konusundaki başarılarını, eğitimini, geçmişte yaptığı işleri aktardı. Erdoğan olumlu karşıladı. Haberi alan Hafize Gaye Erkan da eşi ve çocuğuyla birlikte Ankara'nın yolunu tuttu. Bugün önce Şimşek'le bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la da Beştepe'de görüşecek. Süreç planlandığı gibi giderse Merkez Bankası'nın ilk kadın başkanı olacak.
The last time we have seen this fast of a rise.
Piyasalar şimdiden Erkan ismine sıcak. Türkiye ekonomisine ve uluslararası piyasalara hakim olması onu en güçlü aday yapıyor.
It's all about people and people make the businesses happen.
Hafize Gaye Erkan, İstanbul Erkek Lisesi ve Boğaziçi Üniversitesi mezunu. Amerika'daki iş hayatına 2005'te dünyanın büyük yatırım bankalarından biri olan Goldman Sachs'ta başladı. Amerika'daki bankacılık krizi sırasında stres testlerini uygulayan kişiydi. 2014'te merkezi San Francisco'da bulunan First Republic Bank'ta yatırım şefi olarak başladığı görevini 2021'de sonlandırdığında bankanın eş CEO'su, başkan ve yönetim kurulu üyeliğine kadar yükseldi. En son Napier Park Global Capital'de genel müdürlük görevini sürdürüyordu.
Human trusted relationships is.
Emeklilerin ve asgari ücretle çalışanların gözü kulağı bu haberde. Nedeni basit. Enflasyon oranı maaşlara zam olarak yansıyacak. Yani bana enflasyonunu söyle, sana zammını söyleyeyim gibi. TÜİK bugün beklenen Mayıs ayı enflasyonunu açıkladı. Buna göre yıllık bazda %40'ın altında. Gözler şimdi Haziran enflasyonunda. Tabii bir de refah payı da eklenirse alınacak zam oranlarında.
Fasulye düştü gel. Fasulye 1 liradan düştü.
Enflasyon düzelecek ya. Devlet üstesinden gelecek, ben inanıyorum.
İhtiyacım olan her şeyi alabiliyorum. Problem yok.
Yaz yeni başlıyor, düşer fiyatlar.
SSK ve Bağkur emeklileri 6 ayda bir zam alıyor. Zam oranları 6 aylık enflasyona göre belirleniyor. Emeklilerin gözü kulağı 3 Temmuz'da açıklanacak Haziran enflasyonunda zam oranı buna göre belirlenecek.
Emekliyim. Bekliyoruz, bakacağız. En az %50 falan olması lazım. Hiç yoktan iyidir.
%18.30 gibi enflasyon farkı verilirse en düşük emekli aylığı 8.875 liraya, asgari ücret 10.500 liraya çıkar.
Ne kadar emekli maaşı?
7,5. Yani 10 bin bile olsa yetmez. Gönlümüzde çok İstiyoruz ama yani çok zor.
Refah payı verilirse %45 gibi bir zam yapılırsa
Bugün 8.000 lira emekli aylığı alan birisinin emekli aylığı 11.600 liraya, 7.500 lira olan emekli aylığı 10.875 liraya çıkar. Asgari ücret 8.500 liradan 12.325 liraya çıkar. Ama bunun için enflasyonun üzerine refah payı verilirse, önemli olan 3 Temmuz'da açıklanacak son Haziran ayı enflasyonu.
TÜİK resmi enflasyon verilerini açıkladı. Buna göre Mayıs'ta enflasyon aylık bazda %0,04 oranında artarken yıllık bazda ise %39,59 oldu.
Patlıcan kabak 20 lira normal yani. Bu ayda normalde bademin 10 lira olması lazım. 25 lira badem.
Zam şampiyonuysa patates oldu. Pazarda fiyatı 3 kilosu 50 lira.
Evet, Mayıs ayında patates en çok fiyatı artan ürün oldu. Sıfır fiyat uygulaması sebebiyle doğalgaz en fazla ucuzlayan ürün. Tabii doğalgazla enflasyonun gazını almak emekli ve asgari ücretliye yapılacak zammı da doğrudan etkileyecek. Umalım ve dileyelim ki doğalgaz indirimi doğal olarak maaş zamlarında da indirime sebep olmasın. Evet efendim, şimdi dedik ki hemen açalım hashtagimizi, enflasyonunu söyle. Bana enflasyonu söyle, sana zammını söyleyeyim. Peki siz ne dediniz? İsmail Kurt, bedava denilen doğalgaz bize normal fiyatın üstünde gelmiş diyor. Fatih Özkan, hayırlı akşamlar diliyorum. Asgari ücret, emekli maaşı, memur maaşları 25.000 TL olsun. Enflasyon %60 düşünsün, vatandaş rahat rahat yaşasın. %60 diyor, düşünsün, vatandaş rahat rahat yaşasın. Vatandaşın cebine dokunan kaderine dokunmuş oluyor diyor Fatih Özkan. Kartal Kral, seçimde halkın onayını alan iktidar artık ne yapsa yeridir, hak ettik diyor. Kimse ağlamayacak, yıllardır böyle yapılıyor diyor bir izleyicimiz, adını anlayamadım. Yalçın herhalde, her zam yeni enflasyon, her enflasyon yeni zam, dipsiz kuyu gibi çıkış yok diyor. Özgür Gökkaya, 40 olsa ne 50 olsa ne, Ağustos'ta göreceğiz diyor. Akın 0 diyememişler, binde 4 demişler diyor. Özlem Emat, adil kademe için bakandan çalışma bekliyoruz diyor. Spor Toto Süper Lig'in şampiyonu Galatasaray Fenerbahçe derbisini 3 golle geçti. Taraftar hem ezeli rekabette aldıkları galibiyeti hem de şampiyonluğu sokaklarda kutladı. Geceye damga vuransa Simge ile Icardi'nin Aşkın Olayım düeti ve Fenerbahçe formasıyla kutlamaya gelenler oldu.
Bu kez taraftar değil, şarkının sahibiyle sarı kırmızılı yıldız futbolcu söyledi, tribün dinledi.
Bu kez kavga yok, renklerin kardeşliği vardı.
Hiç şampiyon olamadığımız için duygu çok güzel yani, kutlama duygusu. Ama biz kardeşiz abi.
Galatasaray şampiyonluğuna bir de Fenerbahçe galibiyetini ekledi. Derbinin 3-0'lık sonucu taraftarı bir başka coşturdu.
Bu maçı kaybedip bir şampiyonluk eğlencesi burada aynı tatta yapamazdık.
Sokaklarda sarı kırmızı coşku yaşandı. Kaptanın elinde kupa, Icardi'nin elinde mikrofon, sarı kırmızılı ekip 23. şampiyonluğunu renkli görüntülerle kutladı. Kenan Doğulu, Aleyna Tilki
Açarım kapıları hazırım dünden.
ve Simge Sağın'ın Icardi ile düeti geceye damga vurdu. Nef stadında olamayanlarsa sokaklarda aynı coşkuyu yaşadı.
Galatasaray'ı gönülden kutluyoruz.